Gizemli Halının Sırrı. Bir zamanlar uzak diyarlarda yaşayan genç bir terzi olan Karim varmış. Karim zengin olma hayalleri kurar ve her gün dükkanında dikiş yaparmış. Neşeli ve çalışkan bir genç olan Karim el emeğiyle geçimini sağlar ve yaşamını sürdürürmüş. Ancak bir gün başına gelecek olan olaylar onun hayatını tamamen değiştirecekmiş. Bir sabah dükkanına eski bir müşteri gelmiş ve ona yıpranmış eski bir halı getirmiş. Karim, bu halıyı benim ailemde nesiller boyu kalmış ve büyük değeri var. Ancak yıllar geçtikçe yıprandı ve artık tamir edilmesi gerekiyor. Sana güveniyorum. Lütfen bu halıyı tamir et, demiş müşterisi. Karim halıyı dikkatlice incelemiş ve tamir etmeye karar vermiş. İşe başladığında halının dokusunun ve desenlerinin ne kadar ince işlenmiş olduğunu fark etmiş. Tamir sırasında bir şey onu çok şaşırtmış. Halının içinde gizli bir bölme keşfetmiş. Bu bölmeyi açtığında içinde eski bir parşömen bulmuş. Parşömende halının uçabilen büyülü bir halı olduğu yazıyormuş. Karim bu keşiften çok etkilenmiş ve parşömeni dikkatlice okumuş. Parşömende halının nasıl kullanılacağını ve uçabilmesi için gereken büyülü sözler yazılıymış. Karim bu büyülü sözleri kullanarak halıyı denemeye karar vermiş. Büyülü sözleri fısıldamış ve halı aniden yerden yükselmiş. Karim şaşkınlıkla ve heyecanla halıya binmiş ve gökyüzüne doğru yükselmiş. Halının üzerinde uçarken Karim uzak diyarlara gitmeye ve orada maceralara atılmaya karar vermiş. Gökyüzünde süzülerek bilinmeyen topraklara doğru yol almış. Yolculuğu sırasında bir birçok ilginç yer ve insanla karşılaşmış. Ancak en dikkat çekici yer gizemli bir adada yaşayan bir prenses olmuş. Bu prensesin adı Layla'ymış. Layla, güzelliği ve zarafeti tanınan ancak adasından çıkamayan bir prensesmiş. Adası kötü kalpli bir büyücü tarafından lanetlenmiş ve prensesin adadan çıkması yasaklanmış. Karim, prensesin hikayesini dinledikten sonra ona yardım etmeye karar vermiş.
Layla, Karim'e adanın büyülü yaratıklar tarafından korunduğunu ve hazineyi bulmak için cesaret ve zeka gerektiğini söylemiş. Karim, prensesin yardımını kabul ederek hazineyi aramaya başlamış. Yolculuk sırasında zorlu maceralar ve tehlikelerle karşılaşmışlar. İlk olarak devasa bir labirentte yönlerini bulmaya çalışmışlar. Karim zekası ve prensesin rehberliği sayesinde labirenti geçmeyi başarmışlar. Daha sonra zehirli bitkilerle dolu bir ormandan geçmek zorunda kalmışlar. Layla bitkilerin tehlikesini bilir ve Karim'e nasıl korunması gerektiğini öğretmiş. Birlikte çalışarak ormandan zarar görmeden çıkmayı başarmışlar. Ancak yolculukları henüz bitmemiş. Son yolculukları büyücünün kalbineymiş. Yani adanın en tehlikeli bölgesine. Burası ateşli ejderhalar ve korkunç canavarlarla doluymuş. Karim cesaretini toplayarak bu tehlikelerle yüzleşmiş. Ejderhalardan birini büyücünün kontrolünden kurtararak dost edinmiş ve onun yardımıyla diğer canavarları alt etmişler. Karim ve Layla büyücünün gizli hazinesini bulduğunda karşılarında büyücüyü görmüşler. Büyücü hazineyi korumak için ellerinden geleni yapacaklarını söylemiş. Karim ve Layla büyücüye karşı birlik olmuş ve birlikte savaşmışlar. Layla büyücünün zayıf noktasını bulmuş ve Karim büyücüyü etkisiz hale getirmiş. Büyücü yenildikten sonra adanın laneti kalkmış ve Layla serbest kalmış. Karim hazineyi alarak geri dönmeyi düşündüğünde Layla ona bu hazineyle ne yapacağını sormuş. Karim bu hazineyi alarak zengin olmayı planladığını anlatmış. Ama aslında içinden geçenler Layla'ya yardım etmek ve onunla birlikte olmayı istediğini söylemiş. Layla, Karim'in bu içten sözlerine çok mutlu olmuş ve ona olan sevgisini dile getirmiş. Karim ve Layla adadan birlikte ayrılmışlar ve halıyla gökyüzüne süzülerek geri dönmüşler. Yolculukları sırasında birbirlerine daha da yakınlaşmışlar ve aralarındaki bağ güçlenmiş. Krallığa geri döndüklerinde Layla'nın ailesi Karim'i büyük bir coşkuyla karşılaşmış ve ona minnettarlıklarını sunmuşlar.
Karim ve Layla büyük bir düğünle evlenmişler ve birlikte mutlu bir yaşam sürmüşler. Halı onların maceralarına tanıklık eden ve her zaman yanlarında olan bir sembol olmuş. Karim halının sırrını kimseye açıklamadan Layla ile birlikte huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmüş. Ve böylece Karim'in cesareti ve sevgisi sayesinde Layla ve krallığı barış içinde yaşamaya devam etmiş. Halının sırrı ise Karim ve Layla'nın kalplerinde saklı kalmış. Onların maceraları nesiller boyu anlatılan bir efsane haline gelmiş.